Herkese merhabalar değerli arkadaşlar. Beni Instagram'dan, YouTube'dan veya Show Radyo'dan tanıyor olabilirsiniz veya hiç tanımıyor olabilirsiniz. Fakat sizlere daha önce de yaptığım gibi birbirinden güzel korku hikayeleri anlatmak için buradayım. Umarım hikayelerimizi seversiniz. Peki. Anlatacağımız hikayelerin tamamı yaşanmış olup bana DM üzerinden çeşitli arkadaşlarımızın gönderdiği, başlarından korkunç hikayelerin geçtiği kişilerin gönderdiği hikayelerdir. Umarım sizler de korku severler olarak bu hikayelerden memnun kalırsınız. Hikayemize başlamadan önce birkaç hatırlatma yapmakta fayda görüyorum. Zira bu tarz durumlara psikolojisi zayıf olan kişiler ve 13 yaşından küçük arkadaşlarımız hikayelerimizi dinlemezse çok sevinirim. Zira psikolojinizi kötü etkileyebilir. Peki, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Korku hikayeleri başlıyor. Değerli arkadaşlar, hikayelerimizin tamamını size birinci ağızdan anlatacağım. Yani kişinin ağzından anlatıyor olacağım. Bana 2016 tarihinde yanlış hatırlamıyorsam gelen bir DM sonucunda bu hikayeye eriştim. Okuduğumda tüylerim diken diken olmuştu. Gerçek midir değil midir siz karar verin. Ben bilemiyorum. Ben sadece anlatıyorum. Gerçekliğini ve doğrularını lütfen siz yorumda yazarak belirtin. Ben de onları okuyor olacağım. Cem abi, ufakken yaşadığım bir olaydı. Yaklaşık 10 yaşındaydım. Biz Yalova'nın Teşvikiye köyünde otururuz. Çınarcık tarafındadır bu arada Yalova arkadaşlar. İstanbul'a çok uzak değildir. Cem abi, kışları burası çok sessiz ve sakin olur. Yazın biraz hareketli olsa da turistik bölge, kışın incin adeta top oynar. Bir gün evde otururken kardeşim, annem ve ben. Babam bir inşaat firmasında gece bekçisi olarak çalışıyor. Evde otururken annem dedi ki ben biraz sıkıldım. Komşuya kadar gideceğim. Tamam dedim anne, git ama erken gel. Çok durmam kızım, gider gelirim hemen dedi. Annem hazırlandı ve komşuya doğru yola çıktı. Ben de kardeşimle birlikte televizyon izliyorum. Olaylar tam da annemin gidişinden yarım saat sonra başladı. Televizyon izlerken pat diye televizyon kendi kendine kanal değiştirdi. Kardeşimle şöyle birbirimize baktık. Ne olduğunu anlam veremedik. Neyse, çok önemsemedim. Tekrar kanala geri döndüm. Bir vakit sonra izlerken yine televizyonu, kardeşim abla benim çok uykum geldi, ben yatmaya gidiyorum dedi. Ve odasına çekildi.
Etraf sessiz, sakin, karanlık, sadece televizyon çalışıyordu. Aradan 10 dakika geçti geçmedi, televizyon pat diye kapandı ve hemen ardından elektrikler gitti. İnsan ister istemez böyle bir ortamda ürperir. Ben de tam olması gerektiği gibi ürperdim. Ve şöyle sağa sola baktım, her yerde elektrikler gitmişti ve zifiri karanlıktı ortalık. Kendime şu telkinde bulundum. Biraz sonra kapı çalacak ve annen girecek içeri. Kendime onu söylemeye devam ettim. Kardeşimi korkutmak istemiyordum, zira yanına gidebilirdim ama onun da korkabileceğini düşünerek hiç böyle bir hamle yapmadım. Aradan 5 dakika geçti geçmedi, o rahatlatıcı sesi duydum. Kapı çalıyordu. Kesinlikle annemdir diye kapıya koştum ama temkinliydim. Kapının dürbününden baktım. 3 kişi kapının hemen ardında duruyordu. 3 tane simsiyah silüeti gördüm. Etraf karanlıktı ama garip bir şekilde karanlığın içerisinde parlayan bir de yapıları vardı. Hiç sesimi çıkartmadım. Korkudan adeta kanım çekilmiş gibiydi. Kapı tekrar çalındı. Ve ardından babamın sesi. "Kızım açsana, kapıda kaldık" dedi. Dedim ki baba bu mümkün değil. Zira içimden söylüyorum bunu tabii. Baba bu mümkün değil. Zira sen iştesin. Peki bunlar kim? Kapı tekrar şiddetle çalındı ama açmadım. Kapının dibine çökmüş korkudan tir tir titriyordum. Birkaç saniye geçti veya geçmedi. Tuvaletin kapısı açıldı. Tuvaletin kapısının açılmasının hemen ardından biraz önce kapının dışında gördüğüm 3 varlık içeri girdi. Ve direkt salona geçtiler hemen önümden. Korkudan adeta kendimden geçmek üzereydim. Zira bunun bir tık sonrası bayılmaktı benim için. O üç varlığı korkuyla izliyordum. Üçü birden salona geçtiler ve namaz kılmaya başladılar. Namaz kılarken kendimi iyice kötü hissettim ve bayılmışım. Gözlerimi açtığımda annem yüzümü tokatlıyordu, kardeşim ağlıyordu. Ne oldu kızım sana dedi. Dilim tutulmuştu, anlatamıyordum neler yaşadığımı. Zira tekrar kapı çalındı. Bu sefer ben korkuyla anneme sakın açma kapıyı dedim. Annem de kızım korkma ben buradayım dedi ve kapıya yöneldi. Gelen babamın iş arkadaşı Selim abiydi. Ve kendisi bize çok üzücü bir haber verdi. Dedi ki Ferhat abinin bir sağlık problemi oldu. Hastaneye kaldırıldı. Gelir misiniz? Hep birlikte apar topar hastaneye gittik. Ve öğrendik ki babam inşaatta açık bir telin üzerine basmış ve yüksek voltajlı elektriğe maruz kalmış, kalbi durmuş. 20 dakika ölü kaldıktan sonra doktorlar tekrar kalbini çalıştırmayı başarmışlar. Babamızı ziyarete gittiğimizde bize şunu söyledi.
İki tane varlık geldi ve beni eve götürdüler. Evin banyosundan dışarı çıktık onlarla birlikte ve oturma odasında namaz kıldık. Namaz kıldıktan sonra bana dönüp şunu söylediler. Git, senin daha zamanın var dünyada. Ve tekrar gözlerimi hastane odasında açtım. Cem abi, ben bu yaşadığım olayın etkisinden uzun yıllar kurtulamadım. Hala anlatırım ve babam hala hayatta. Ve hep kendisine şu soruyu soruyor. O varlıklar beni ne zamana kadar yalnız bırakacak acaba? Ben de okuduğum zaman bu hikaye karşısında tüylerim diken diken olmuştu. Umarım siz de memnun kalmışsınızdır. Lütfen bu tarz videoların gelmesi için hesabımıza abone olmayı unutmayın. Başınızdan geçen korku hikayeleri varsa Cem Kuscu _ hesabından, Instagram hesabından bana DM atabilirsiniz. Hepsini tek tek okuyor olacağım ve belki bir sonraki hikaye senin hikayen olacak. Tekrar görüşünceye dek hoşça kal.